Ateşinizi ölçün, ondan sonra arabayı sağa çekip siz arka tarafa geçin beyefendi. Öyle yollayacağız. Günaydın beyefendi, kolay gelsin. Nereden geliyoruz? Ateşinizi ölçelim. Beyefendi dikkat edin, yapacağız. Beyefendi kolay gelsin. Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? İyi günler beyefendi, kolay gelsin. Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz?
Gelmişten Bursa'ya.
Gemlikten Bursa'ya. Tamam. Ateşinizi ölçelim.
Şimdi arkadaşlar da ölçeceğiz.
Merhabalar. Kolay gelsin, merhabalar. Fedakarane burada bizim güvenliğimiz, asayişimiz için hizmet verdiği için bunu samimi olarak söylüyorum bir kardeşimiz olarak. Bir belediye başkanı olarak değil sadece. Sizlere bir selam verelim, bir tatlı ikram edelim. Hem de polis teşkilatının kuruluşunun yüz yetmiş beşinci yılı. Tüm polis arkadaşlarımızın haftasını tebrik ediyorum. Nice senelere sağlıklı sıhhatle erişin inşallah.
Hem Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş beşinci yılı hem de polis haftamız hayırlı uğurlu olsun. Rabbim sizleri korusun, kollasın, muhafaza etsin.
Afiyet şeker olsun. Böyle kuvvetli kaldırırsan yalnız öyle. Kenardan istersen.
İyi, iyi.
Spatulası yok mu? Aa, harikasın bak, tamam. Tamam. Afiyet şeker olsun. Ya sizi, sizi atlarsak olmaz bu iş yalnız. Yalnız orada çubuğu var galiba altta, o şey olmuş. Biraz mesainiz yoğun bu sıralarda. Allah kolaylık versin.
Bir başında orada var.
Merhaba, nasılsın?
Size tabii şimdi bu pandemi sürecinde evlere mevlere sizin ekiplerden de değil mi?
Evet.
Destek altmış beş yaş üstü falan.
Evet. Evet. Vefa Sosyal Hizmet, jandarmadan da var.
Jandarmadan da var, emniyetten de var, belediyeden de öyle. Şu anda başla koşacağız. Allah razı olsun. Çubuklarla kırılıyor, onu söyleyeyim. Kırılıyor, kırılıyor, onda kırılıyor üstad.
Çapı bir şey varsa verelim komple.
Daldır elini, daldır.
Teslim edelim. O diğer noktadaki arkadaşlara da ikram edersiniz.
Bu size ait. Tamam, olur. Tamam.
Ee, bildiğiniz gibi altı on iki Nisan Polis Haftası ve Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş beşinci yılı. Çok değerli AK Parti İl Başkanımız Ayhan Salman ve çok kıymetli İl Emniyet Müdürümüz Sacittin Aslan Bey ile beraber bugün e, Gemlik yolu üzerindeki polis noktamızda ziyarete geldik bu arada, kontrol noktamızı. Tabii cansiperhane bizim emniyetimiz ve güvenliğimiz için, asayişimiz için hizmet eden polislerimizi Emniyet Müdürümüzün ve buradaki arkadaşlarımız şahsında tebrik ediyorum, kutluyorum. Onlara sağlıklı, hayırlı uzun ömürler ve güzel görevler temenni ediyorum. Bu vesileyle tabii jandarma teşkilatından arkadaşlarımız da karşı noktada hizmet vermekteler. Onlara da bu vesileyle selam verdik, tatlı ikram ettik. Ee, tabii ülkemiz güçlü bir ülke. Emniyet teşkilatımız ve jandarma teşkilatımız özellikle pandemi sürecinde vefa destek gruplarında can siperhane ev ev ekstradan hizmet verdiklerini de bizatihi gördük. Ben bu vesileyle de onlara e, çok çok teşekkür ediyorum ve polis teşkilatımızın yüz yetmiş beşinci yılı kutlu olsun diyorum.